Anne, ben iş aramaya gidiyorum, tamam mı? Akşama gelirim. Talihli günümdeyim galiba. İlan var. Hadi hayırlısı. Selamünaleyküm abi. İlanı görüp geldim de.
Aleyküm selam yeğenim. Geç otur bakalım. Ne mezunusun? Tecrüben var mı? Bizim işleri yapabilir misin?
Abi tecrübem yok. Eğitimimi de yarım bırakmak zorunda kaldım ama hemen işi öğrenirim. Sen hiç merak etme.
Yok evladım, olur mu hiç öyle? Bizim elemanlarımızda aradığımız önceliklerimiz tecrübe ya da eğitimli olmaları. Bunlara sahip değilsen ben seni işe alamam.
Genç adam bu olaydan sonra birçok dükkanda iş ilanı görse de bu işlerle alakalı tecrübesi olmadığından ve diplomaya sahip olmadığı için bütün yerlerde aynı tepki alır ve umutsuzca yolda söylene söylene yürür. Bu gidişle hiçbir iş bulamadan ölüp gideceğim. Bu şekilde devam etmemeli. Er ya da geç bir iş bulmak zorundayım artık. Cidden böyle bir şey var mı acaba? Eğer varsa bence gidip bir bakayım. Zaten daha fazla ne kaybedebilirim ki? Hem ilan oldukça güven veriyor. İyi günler hanımefendi. Ben ilan için gelmiştim ama.
Tabii ama önce kısaca bunu tanıtayım. Polatlı Ticaret Odamız tarafından yürütülen MEGİP projesi kapsamında işsiz gençlerimiz için açtığımız meslek kursları ile onlarca meslek hakkında eğitim verip tecrübe sağlıyoruz ve sonra da onlara maaş ve iş imkanı sunuyoruz. Eğer siz de iş arıyorsanız bu kursa kayıt yaptırarak kurs boyunca hem eğitim alıp hem de para kazanarak tecrübe kazanabilirsiniz. Kurs sonunda da işe yerleştirilerek işsizler kervanından kurtulabilirsiniz.
Bu olaydan sonra işsiz gencimiz Polatlı Ticaret Odası'nın projesi sayesinde işsizler kervanından kurtulur ve artık hayatını güzel bir şekilde idame ettirirken de mutludur artık.